Ve yine Efendimiz hakkında çok ünlü olan bir olay. Oldukça zeki bir kabilenin reisi olan bir şahıs diyor ki hatıralarında, ben diyor onu çok kurnaz bir lider gibi görüyordum. Peygamberlikten öte bütün Araplara hükmetmeye heveslenmiş bir sultan, bir melik, bir saltanat erbabı gibi görürdüm. Anlıyordum ki bir devlet kuracak bu adam. Ve geldim açıkça söyledim diyor kendisine. Dedim ki müsaade edersen ben seni biraz izleyeceğim, ondan sonra iman ederim. Hazreti Peygamber'e böyle söylüyor. Bana iki ay müsaade et dedim sahabilerin içinde. O da buyurdu ki sana dört ay. Dört ay yanımızda kal. Ve diyor onu gözlemledim. İki olay yaşadık ki bu ikisinden sonra Allah'ın elçisi olduğuna tam manasıyla kanaatim geldi ve ben Müslüman oldum diyor. Birinci olay şudur diyor. E, Mekke fethedilmiş, kendileri Mekke'nin fatihi artık Hazreti Peygamber. Sekiz sene önce iki kişi mağaralara sığınarak ne zorluklarla hicret ettiler. Sekiz sene sonra on binlik ordu Mekke'ye girdi. Mekke fetholundu. E, fetihten birkaç gün sonra Hazreti Peygamber ashabıyla birlikte Mekke'nin ana caddesinde yürüyor. Büyük bir ihtişamla. Mekke onun artık. Kendisi ortada, önde. Zaten ayet var. Kimse önüne geçemiyor. Hazreti Peygamber o kalabalığın önünde yürüyorlar. Tam o sırada diyor, bir sokak başında bir yaşlı kadın peygamberi eliyle çağırıyordu diyor. Baktım diyor, o kadar ihtişamı, heybeti bıraktı. O kadar kişiyi, arkadaşlarını bıraktı. Gitti o kadının önünde eğildi, derdini dinlemeye başladı. Anladım ki bu derece tevazu ancak peygamberlerde olur. Yoksa normal bir lider o protokolü bozmazdı yani.
Evet. Veya not alır daha sonra döner vesaire.
Diyor her şeyi tabii daha sonra yapar ama diyor onu görür görmez her şeyi bıraktı gitti diyor. Oturdu onunla beraber dinlemeye başladı. Sanki kendisi Mekke'nin fatihi değil, bu kadar insanın gözü onda değilmiş gibi gayet doğal bir hal içinde oturdu ve onun Efendimiz elbisesinin söküğünü dikmiştir. Kendisi oturmuştur. Yer süpürmüştür Hazreti Peygamber hanımlarına e, yardım etmek için. Ve Hazreti Ayşe'den rivayet, o kadar sene evli kaldık diyor Hazreti Ayşe annemiz. Bir kere esnediğini görmedim.
Allah Allah.
Bir kere gerindiğini görmedim. Affedersiniz, bir kere geğirdiğini görmedim. Ve bir kere bile biz hanımlarına ayaklarını uzattığını görmedim. Bir kere bile ayak uzatmamıştır kendi hanımlarına bile. Anne yok, baba yok, en ufak bir eğitim yok, okuma yazma yok. Bu kadar harika bir insan nasıl yetişti? Tevazu bu. Ve daha nice tevazu örnekleri vardır.